Beykoz Titan Ajax maçı başladı. Maça Ajax takım başladı. Hakem tehlikeli bir hareket sezdi. Faulünü verdi. Bir uzun pas geldi. Savunma karşıladı. Bir orta geldi. Savunma uzaklaştırdı kafayla. Bir ters dokunuş geldi. Bir şut. Savunmadan seken top kornere çıkıyor. Orta geldi. Bir kafa vuruşu. Out'a çıkıyor. Ve gol geldi. Ajax takımı bir sıfır öne geçiyor maçın başında. Güzel bir gol yakaladı. Durum bir sıfır. Maç yeniden hareketlendi. Beykoz Titan atakta. Bir çalım. Araya bir top denemesi. Savunma kafayla karşıladı. Top Ajax takımında kaldı. Bir çalım geldi. Pasını verdi. Ceza sahası içinde bir vuruş. Seken top. Savunma uzaklaştırdı. Beykoz Titan takımı çıkıyor. Savunmanın müdahalesi. Korner. Korner kullanıldı. Savunma kafayla vurdu. Dönen top bir vuruş. Kaleci son anda dokundu. Korner. Korner kullanıldı. En arkaya. Bir çalım denemesi. Savunma geçit vermedi. Ender verdi pasını.
Batu aldı topu. Pasını verdi. Tekrar Batu. Ortaya Ender. Batu. Batu en tersi oynadı. Yunus. Bir uzun top denemesi. Kısa kaldı. Bir şut geldi. Out'a çıkıyor. Ender'den ayak dışı bir pas. Pasını verdi. Savunma uzaklaştırdı. Yiğit verdi pasını. Ender. Bir ara pası geldi Yiğit'e. Yiğit vurdu, kaleci. Dönen top. Bir orta geldi. Bir kafa vuruşu denemesi. Savunma uzaklaştırdı. Beykoz'dan atağa çıkıyor. Ajax takımı savunmada eksik yakalandı. Araya bir pas. Kaleci. Bir çalım denemesi. Savunma araya girdi. Batu. Pasını verdi Yiğit. Yiğit'ten bir tek top. Ender pasını verdi. Araya girdi savunma. Havadan bir ara pas. Bir kafa vuruşu. Out'a çıkıyor. Bir şut geldi. Farklı out'a çıkıyor. Yiğit çok güzel indirdi topu. İki kişinin baskısında bir top kaybı. Bir pas hatası geldi. Ender. Güzel bir çalım. İkinci çalımı da attı. Ara pasını verdi. Kaleci uzaklaştırdı. Batu. Bir vücut çalımı geldi Batu'dan. Pasını verdi Ender'e. Ender son anda çıkarttı. Bir şut geldi. Kaleci ayaklarıyla çıkarttı topu. Savunma uzaklaştırdı.
Beykoz Titan atakta. Bir topuk pası geldi. Uzaktan bir şut. Out'a çıkıyor. Top Beykoz Titan'da. Doğrudan kaleciye giden bir top. Rahatlıkla kontrol etti kaleci. Bir ara pası geldi. Bir vuruş. Kaleciden dönen top. Savunma uzaklaştırmak isterken top doğrudan kornere çıkıyor. Paslaşarak kullandı Beykoz Titan. Bir orta geldi. Savunma karşıladı. Taç. Atu. Bir çalım denemesi. Taca çıktı. Hızlı kullandı taç atışını. Savunma dokundu. Uzaktan bir şut. Kaleci. Taha. Bir çalım. İkinci çalım geldi. üç dört derken pasını kaybetti. Top hala Beykoz Titan'da. İçeri bir orta. Seken top. Kornere çıkıyor. Beykoz Titan atakta bir fake geldi. Bir şut denemesi. Zayıf bir şut oldu. Doğrudan ota çıkıyor. Taha'dan Batu'ya bir pas geldi. Batu pasını verdi. Bir duvar pası. İçeri çevirdi. Savunmadan seken top. Bir vuruş. Top döndü. İkinci bir şut. Ters bir dokunuş ve gol. Savunmanın ters dokunuşuyla top ağlara gitti. Beykoz Titan durumu bir bire getirdi. Maç yeniden hareketlendi. Bir uzun top. Savunmadan ters bir vuruş. Top doğrudan kornere gidiyor. Paslaşarak kullandığı Ayaks takımı. Bir şut geldi. Doğrudan out'a çıkıyor. Bir pas geldi. Yiğit pasını verdi. Tek bir pas. Savunma araya girdi. Beykoz Titan atakta.
Top taca çıktı. Savunma araya girdi. Bir çalım denemesi. Topu kaptırdı. Top önünde kaldı. Yiğit. İçeri doğru çevirdi. Seken top. Ender. Bir şut geldi. Zayıf bir şut oldu. Doğrudan auta çıkıyor. Ender pasını verdi. Bir dokunuş. Savunma araya girdi. Bir çalım geldi. Pası kısa düştü. Bir müdahale. Taç. Ender. Topla buluştu. İki kişi arasından seken top. Bir vuruş. Direkten döndü. Uzaklardan sol ayağıyla çok sert vurdu. Top direkten oyun alanına geri döndü. Taç atışı Ajax takımını. Bir müdahale geldi. Hakem out'u gösterdi. Ajax'lı oyunculardan itiraz var. Korner beklentisi. Top hala Ajax takımında. Bir pas arası geldi. Topla çıkmak isterken faule maruz kaldı. Hakem sarı kartını gösterdi. Taha'dan uzun bir top. İndirdi. Bir vuruş. Out'a çıkıyor. Ender topla buluştu. Bir çalım geldi. Harika bir çalım. Ceza sahası içinde çevirdi. Kaleci dönen top. Savunma uzaklaştırdı. Taca çıkıyor. Ender. Bir çalım geldi. Sola döndü. Tekte dokunamadı. Topu tuttu. Batu. Bir orta geldi. Savunma.
Beykoz Titan atakta bir ara pası, savunma araya girdi. Hakem faulü tespit etti. Beykoz Titan serbest vuruş kullanacak. Yerden bir vuruş. Kaleci iki hamlede aldı topu. Ve maçta ilk yarının düdüğü geldi. İlk yarının sonucu Beykoz Titan bir, Ayaks bir. Maçta ikinci yarı başladı. Beykoz Titan ikinci yarıya başlayan takım. Bir vücut çalımı geldi. İçeri bir orta. Pas denedi. Savunma araya girdi. Korneri atıyor savunma. Ender pasını verdi terse. Hızlı çıkıyor Ayaks takımı. Ender. Geçti rakibini, verdi pasını. Tekrar Ender. Bir ara pas geldi. Batu karşıladı. Taha indirdi topu. Pasını verdi. İçeri bir orta. Savunmadan sekti. Bir vuruş. Üstten alta çıkıyor. Bir çalım denemesi. Bir vuruş geldi. Alta çıkıyor. Bir çalım. İçeri çevirdi. Kimse dokunamıyor. Top doğrudan out'a çıktı. Korner kullanıldı. Savunma kafayı uzaklaştırdı. Bir korner daha. Tekrar kullandı. Arkaya bir top. Bir vuruş. Out'a çıkıyor. Taha'dan terse bir top. Bir vücut çalımı denemesi. Savunma araya girdi. Oğuz. Bir çalım. Pasını verdi. Bir ara pası denemesi. Kimseye. Ender. Bir çalım geldi. Topla dribling halinde. Ender. Baskıda topu kaptırdı. Bir çalım geldi. Bir şut. Out'a çıkıyor. üçe bir pozisyonda Beykoz Titan bu pozisyondan yararlanamadı.
Taha verdi pasını. Bir şut geldi ve gol. Taha'nın pasında güzel bir gol atıyor. Beykoz Titan durumu iki bire getiriyor. Ayaks takımı yeniden başladı maça. İlk yarıda bir sıfır öne geçtikleri maçta şu an iki bir geride Ayaks takımı. Yiğit'ten bir pas geldi. Kaleci uzaklaştırdı. Batu verdi pasını Ender'e. Ender Yiğit'e. Yiğit'ten bir pas denemesi. Savunma araya girdi. Top hala Beykoz Titan aldı topu şimdi. Bir uzun top geldi. Kaleciyle karşı karşıya. Çekti topu. Pasını verdi. Savunma araya girdi. Bir çalım geldi. Bir ara pası. İçeri bir pas, bir çalım. Savunma. Taha uzaklaştırdı topu. Uzaktan bir şut. Kaleci Ender pasını verdi. Top hala Ender'de. Çalım geldi. İkinci bir çalım. Ender yerde kaldı. Hakem faulü verdi. Ayaks takımı bir serbest vuruş kazandı. Kaleci iki kişilik bir baraj istedi. İşaret geldi. Bir vuruş. Seken top korner. Korner kullanıldı. İçeri bir orta, bir kafa vuruşu. Defans uzaklaştırdı. Taç. İçeri bir orta Ender. Bir vuruş. Kötü vurdu Ender. Out'a çıkıyor. Bir şut geldi. Kaleci sektirdi. Savunma araya girdi. Hakem son temas. Beykoz Titanlı oyuncudan dedi. Out kararı geldi.
İçeri çevirdi. Bir vuruş savunmadan döndü. Pasını verdi Batu. Bir şut denemesi. Zayıf bir şut. Top doğrudan out'a çıkıyor. Ayaks takımı atakta. Bir orta geldi. Kaleci tokatladı. Top hala Beykoz Titan'da. Bir ara pası. Biraz hızlı. Taha yetişemiyor.
Gel adamla, gel adamla Mumi.
Yükseltti topu. Savunma. Bir çalım denemesi. Başarısız. Taha aldı. Çekti topu. İkinci bir çalım. Bir şut geldi. Out'a çıkıyor. Taha'nın şutunda top doğrudan out'a çıktı. Batu verdi pasını. Bir şut geldi. Kaleci son anda kornere çeldi. Beykoz Titan üçüncü gole çok yaklaştı. Bir kafa vuruşu. Savunma uzaklaştırdı. Hakem faulü tespit etti. Top Ayaks takımında. Bir ara pası geldi. Bir çalım denemesi. Kaleci.
Kerim. Bir çalım geldi. Uzaktan bir şut. Kaleci sektirdi. Savunma. Uzaklaştıramadı topu. Bir şut geldi. Beykoz Titan üçüncü golü buldu. Durum üç bir. Ender. Pasını verdi. Bir orta geldi. Savunma karşıladı. Riske girmedi. Topu taca attı. Uzaklaştırmak isterken daha uzaklaştırdı. Taç. Savunma karşıladı. Seken top. Bir vuruş. Top oyunda. Dışarı çevirdi. Savunma müdahalesini yaptı. Beykoz Titan atakta. Kaleciyle karşı karşıya. Bir çalım kaleciye. Bir vuruş ve dördüncü gol. Kontra atakta kaleciyle karşı karşıya kaldı. Durumu dört bire getiren golü buldu Beykoz Titan. Yiğit. Bir müdahale. Hakem faulü belirledi. Batu sağ kanattan hızlı çıktı. İçeri çevirdi pasını. Efe. Çalımını yaptı Efe. Batu. Bir şut. Savunmadan seken top. Korner. Korner kullanıldı. Bir çalım. Savunma müdahale etti. Korner. Hakem üç dakikalık uzatma işareti verdi. Bir kafa vuruşu geldi. Topu çıkmadan yakaladı. Oyun taçla devam edecek. Kerim. Bir çalım geldi. İkinci bir çalım. Savunma müdahalesini yaptı. Ender. Bir çalım denemesi. Taha araya girdi. Taha'dan bir çalım geldi. İkinci bir çalım denemesi. Savunma araya girdi.
Uzaktan bir şut. Out'a çıkıyor. Pasını verdi. Yiğit. Bir şut geldi. Kaleci kornere çeldi. Paslaşarak kullandı Ajax takımı. İçeri bir orta, bir vuruş denemesi. İçeri çevirdi. Bir vuruş. Kaleci savunma uzaklaştırdı. Dönen top Taha. Hakem faulü verdi. Taha'ya yapılan müdahale. Faul. Maç tekrar hareketlendi. Bir çalım denemesi. Ve hakem maçın düdüğünü çaldı. Maçın sonu Beykoz Titan dört, Ajax. Evet, Beykoz Titan'dan Kerim yanımızda. Maçla ilgili değerlendirmeleri.
Kötü başladık bu. Ajax yeni bir takım şu an ligde. Oh. Biraz küçümsedik başta, ondan sonra açılmaya başladık ve daha iyi toparlanıp farkla öne geçtik. Maçı bitirdik. Takımımız açısından bir üç puan da hanemize ekliyoruz.